Evet dostlar, nereye gidiyoruz? Ayasofya Kebir Camii miydi? Ayasofya Kebir miydi? Evet. Ayasofya Kebir Camii Şerifi. Doğru.
Dostlar yine zor bir gündeyiz.
Şöyle dur.
Açız çünkü.
Hiç tok olmadığınızdan aynı var ya C H P gibi. Bana bak. Hadi gel. Annen nerede oğlum? Annen gitti mi lan? Annen gitmiş.
Çok yerde. <laughs> O hızlı ve öfkeli.
Bırakmış gitmiş bizi. Evet. Ayasofya Kebir Camii.
Evet, çok iyi.
Ücretsiz. Daha önce buraya ücretli giriliyordu. Ne diyorlardı? Oradan para geliyor, camiye çeviremez diyorlardı. Ne diyorlardı? Ancak koyunları yemliyor diyorlardı ama demek ki öyle değilmiş. Evet, ayakkabıyı çıkartmak zorundayız herhalde. İşte evet, o biraz sıkıntılı, yapacak bir şey yok. Abdest almadık. Namazı nasıl kılacağız? Abdest alacak yer yok zannedersem burada. Var mı? Su var mı? Su var.
Ne yapıyorsun ki ya? Adamın biri Rus ya.
Evet. Ayakkabılar çıkıyor. Çıkılmaz. Evet. Vatandaş şaşkın. Ayakkabı çıkarılıyor. Oturmuşlar, ayakkabı çıkarıyorlar. Evet, biz ne yapıyoruz? Oturmuyoruz. Çıkarıyoruz. Nereye koyuyorum? Şurada bir yerde az önce dedim ama maalesef ben dokuza koyayım. dokuz.
Ben dokuza koydum. Hadi onu bir kenara koy ver. Kenara koy ver. Ha götür oraya koy. Aha. Oğlum dokuz. Bak Şeyma seninki yirmi altı. Tamam mı? Herkes kendi ayakkabısını. Seninki yirmi altı. Seninki dokuz. Mehmet Han seninki otuz altı. Bak sen otuz altı yakında tut, tamam mı? Benimki dokuz, otuz altı, yirmi altı. Hüseyin numarayı unutma, koyduğun numarayı. Tamam mı? dokuz.
Benimki otuz altı.
Heh. Evet girdik. Evet yerler. Yine herkes girebiliyor. Gel Muhammed. Ne yapıyorsun? Kalk oğlum. Çıkarken çekelim Yusuf. Evet. Mehmet abi şunları alsana şey şeyleri. Aç bir sakın. Aman ya.
Bana diyor ya aynısını yap.
İnsanlar.
Bir yerden
Vallahi biz. Kalk oğlum kalk, ne sürünüyorsun lan?
Şeyler namaz kıldım.
Hmm. Hmm.
Sadece namaz için ayrılmış bir bölüm. Sadece namaz kılanlar geçiyor bu tarafa. At. At. Çeksen onu gerçekten. Dediğimiz şeydi. Ayasofya Camii'nde namaz kılma şerefine nail olduk.
Yürü yürü, annen gibi olacağız. Annen kaybolmuş. Annen kaybolmuş.
Ben beğenilen resimlerin altına yorumlar yazacağım.
Yürü.
Velilerimiz Ayasofya Camii'nde namaz kılma şerefine nail oldu.
الوردة فين اللي على الصليب؟
Evet, fotoğraf çekimleri aşağıdan. Foto aşağıdan. Beyefendi.
Evet, Muhammed namaz kılıyor şu an.
Sadece namaz için burası.
Evet. Benden önce Ayasofya'da namaz kılıyor. Şu oğlum iki dakika çekeyim, namaz kılıyor çocuk. Çekeyim iki dakikada çıkayım. Oğlum biraz daha kılsana lan.
Hadi bir namaz kıl, namaz kıl. Namaz kıl sana, sana namaz kıl. Hadi. Allahu Ekber. Hadi. Allahu Ekber.
Hadi gidelim. Kıldın mı namazı?
Çekimleri aşağıdan. Fotoğraf aşağıdan.
Muhammed namazı kıldı, gördün mü?
Gördüm maşallah.
<laughs>
Bir fotoğrafını çekiyor.
Videosunu çek. Hani nerede çocuklar?
Buradalar. İşte buradalar. Ben bir namaz kılacağım. Saat dört olmuş hemen.
Nerede namaz kılacak?
<coughs> Şurada kadınlar var.
Vallahi ben nerede abdest alacağım?
He? Çok bak.
Ben bir teyemmüm yapayım şu taşta. <laughs> Oğlum bir yürü la. Evet dostlar. Kapatıyorum. Ne?
Sırasında mı kullanmalıydık?
Ya işte tabanını gösteriyor ya. Her tarafı kapatmamışlar. Hüseyin şuna baksana bir.
Yürüyemiyorum. Annemin yanına gittim.
Çırak çıkarma çorabını, çıkarma çıkarma çıkarma.
Görüyor bazılarından çıkar.
Ya o Allah Allah. Ver elini tut, elimi tut, elimi tut Muhammed. Muhammed. Gel. Hadi babasının tosunu bu ya. Gel öyle. Annen nerede? Anneni bulalım hadi. Olabilir mi?
Tamam.
During prayer services, he was there. But there was always a kind of little room in which he was with his friends, or meditating or chatting. People don't know what they were doing.
Muhammed'in umurunda mı ya? Adam var ya. Evet dostlar. Muhammed'i takip edeceğiz. Yeter. Muhammed'i kaybetmeyelim.